Vatanım sen, yurdum sensin Türkiye'm. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım. Bu ahlak her yanından Anadolu'nun, toprağın altından, dağların ücrasından dahi kalkıp bir sel misali milli mücadeleye aktık. Biz Maraş'ta, Kahramanmaraş'ta Sütçü İmamız, Arslan Bey'iz, Rıdvan Hoca'yız. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Genel Başkan yardımcılarımız, daha iyisi mümkündür diyerek Türk milletinin güçlü yarınlarını adına gayret gösteren kıymetli gönül, kıymetli temsilcileri, bu aziz milletin hissesine zenginlik düşsün diye gayret gösteren Anahtar Partimizin Kahramanmaraş İl Teşkilatı'nın halk buluşması programına hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Her çocuğun eşit eğitim aldığı, gençlerin memleketinden gitmek zorunda kalmadığı bir şehir. Sanayisi gelişmiş, istihdamı bol, girişimcilerin, üreticilerin önünün açık olduğu bir şehir. Temiz havası, düzenli altyapısıyla huzurla yaşanan bir şehir.
Anahtar Partimizin çok kıymetli genel merkez yöneticileri, il başkanlarım, ilçe başkanlarım, partimizin kıymetli gönüllüleri, sevgili gençler, hanımefendiler, beyefendiler. Bugün Kahramanmaraş Anahtar Parti İl Başkanlığı olarak düzenlediğimiz halk buluşması programımıza hoş geldiniz. Basınımıza daha demokrat ve daha özgür bir ortamda görevlerini yapmasını temenni ediyorum. Sizler de hoş geldiniz. Zor bir coğrafyada yaşıyoruz. Tarihin bütün dönemlerinde zorluklar yaşamış bir milletiz. Ağır bedeller ödemişiz. Dündar Taşer, biz çadırlarımızı sırtlanların yolu üzerine kurduk diyor. Doğrudur. Vatan yaptığımız bu Anadolu coğrafyasında bizlere musallat olanlar çoktur. Türkülerimiz yâri güzel olanın uyku girmez gözüne diyor. O zaman yöneticilerimiz feraset sahibi olacak. Programları olacak. Planlamaları olacak. Milletimizin birliğini, beraberliğini, tesanüdünü tesis edecek. Gönül sahibi olacak. Ama siz atadığınız bürokratlarınızı, amirlerinizi, müdürlerinizi e, liyakate göre değil de eş dost kontenjanından belirlerseniz, yakınım yörem derseniz, oğlum kızım, gelinim damadım derseniz, ille de benim partilim, benim sendikalım derseniz, sonuç bu olur. Üretimsizlik, tefessüh, adaletsizlik ve fakirlik kaderimiz olur. Bu Türk yurdunu yeniden sevgimizle ve muhabbetimizle maylandıracağız. Ordusu kuvvetli, milleti müreffeh, bölgesinde güçlü bir ülke inşa edeceğiz. Bu azim ve kararlılıkla sizlerin huzurundayız. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Anahtar T V
El ele bir olmaya gidiyoruz. Korkuyorlar, korkacaklar. Yavuz Ağıralioğlu yanında inananlar.
Hadi bakalım. Hadi. Hadi buyurun memleket hasbi haline. Maraş'tayım. Memleketimiz, Metin Başkanımın dediği, sırtlanların yolu üzerine kurulmuş irademizle bin yıldır ödediğimiz bedellerle vatan bildiğimiz, vatan tuttuğumuz, giderken evlatlarımıza sağ salim yaşasınlar diye bırakabilmek uğruna hayaller kurduğumuz memleketimiz. Her karışında vatan, her karışında bayrak, her yerinde devlet, her yerinde istiklal ve istikbal diyebildiğimiz memleketimiz. Maraş'ta memleketin her yerinde devlet denir, Maraş'ta devlet başka türlü denir. Bayrak her yerde zikredilir, Maraş'ta bayrak başka türlü bir meşaledir. Her yerde devlet için, her yerde vatan için, her yerde istikbal için sözler hecelenir. Maraş bu sözler için bambaşka bir meşaledir. Dolayısıyla burada vatan demenin, burada bayrak demenin, burada devlet demenin, burada istiklal ve istikbal demenin, burada, burada namus demenin, burada haysiyet mücadelesi demenin, burada vatan için mücadele etmenin bambaşka bir anlamı vardır. Maraş'tayım. İkinci, ikinci yüzyılına girdiğimiz vatanımızın, devletimizin, cumhuriyetimizin varlık iradesinin mayalandığı yerdeyim. Bir milletin istiklaline, istikbaline pusu kurulmuş da pusunun bozulduğu yerdeyim. Biz varız, ila nihaye bu topraklardayız diyen haysiyet irademizin tüm yurdu aydınlatmak için çelikten iradesiyle bükülmez bileklerinin düşmanı ezdiği yerdeyiz.
Maraş'tayız. Maraş'tan memleket meselesi konuşmak, Maraş'ta varlığımıza, Maraş'ta ila nihayet bu topraklarda kalacağımıza söz söylemek imkanını en itibarla bulabildiğim yerdeyim. Kahramanmaraş'ta Türk milletinin sinesinde yeniden memleket daha güçlü, daha zengin, daha müreffeh olsun diye mücadeleye başlayan, bu kararlılıkla bu salonları dolduran arkadaşlarımla birlikte yeniden memleket mücadelesine başlama arefesindeyim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buradan selam. Devletimizi programlarımızın başında, devletimizi kuranlar diye, şehit olanlar diye, bu uğurda mücadele edenler diye dilimize fatihalarla saygı duruşlarını birleştirdiğimiz kahramanlara selam. Cumhuriyetimizin kurucusu, hamisi, banisi Mustafa Kemal Atatürk'e selam. Daha iyisi mümkündür diye memleketin her yerinde gecesi gündüzlerine eklenmiş il başkanlarımız burada. Sana güvenmiş de millet yirmi üç sene, ummuş, ümit etmiş de umduğunu bulamamış. Hissesine hüzün düşmüş, hissesine darlık, zorluk düşmüş, hissesine işsizlik düşmüş, hissesine bereketten, bolluktan değil de fakirlikten, darlıktan zorluk düşmüş milletin, cumhurun derdine kuruldu partimiz, cumhurun başına selam. Mühim meseleleri var. Bu salondaki kıymetli hazirun, arkamda halk buluşması diye tarif edilmiş mesuliyetimizin, partimiz halkla buluşuyor zannedilmesinin önüne geçeyim diye söylüyorum. Salondaki hazirun üzerinden Türk milletine sesleniyorum. Biz partimizi halkla buluşturmak için faaliyet yapmıyoruz. Halkımızı adaletle buluşturmak için faaliyet yapıyoruz. Biz halkla buluşmaya çalışmıyoruz. Parti faaliyetlerimizin merkezinde halkla buluşmak diye tarif ettiğimiz şeyin arkasında milletimizi adaletle, bereketle, bollukla, istihdamla, verimlilikle, düşük enflasyonu olan, yüksek kalkınma performansı olan, çocuklarına iyi eğitim imkanları sunan, memleketini adaletle kalkındırabilen, ona imkan bulan bir iradeyle milletimiz buluşsun diye gayret ediyoruz.
Kariyer planlayan suç makineleri oluşturulmuştur. Yapanın yanına kar kalır duygusu bu yirmi üç yıllık, yirmi beş yıllık Adalet ve Kalkınma Partisi iradesinde değiştirilememiş, yapanın yanına kar kalıyor duygusu memleketi bu hale getirmiştir. Diyorlardı ki bu altılı masadakiler eğer iktidar olurlarsa Öcalan'ı serbest bırakacaklar. Milletimizin sorunları var, çözmezsek millet sorunumuz var. Ağır sorunlarımız var. Ve artık siyaset o parti bu parti, o rey bu rey, o bölge bu bölge diye değil. Bu millet Türk milleti, bu devlet Türk devletidir diyenlerin ila nihaye buradayız, bu topraklarda kalacağız. Herkesin hesabını hevesini biliyoruz, bozacağız diyenlerin omuzlarına mesuliyet yüklüyor. Çocuklarımız dokuz milyon madde bağımlılığında. Duyun. Madde bağımlılığından kurtarabildiklerimiz kumar bahis tezgahında. Görün. Hastaneler ağzına kadar dolu. Ne yediğimizi bilmiyoruz. Her evde kanser var. Hastanelerde büyük bir yığılma var. sekiz yüz yirmi milyon geçen sene muayene girişi olmuş. Düşmanlarımızı bildik, dostlarımızı bildik, kapasitemizi bildik.
Sevgi, saygı, hürmetle selamlıyorum. Halil İbrahim'ce aç yüreğini, Yunus ol cömertçe aç yüreğini. Aşkı bilmiyorsa geç yüreğini, bugünden yarına ezele selam. Sevgiye, dostluğa, güzele selam. Sizlere de selam olsun.
Var olun. Kalbinizde var olun. Çok teşekkür ederim.
Saygı, sevgi, hürmetle selamlıyorum. Allah razı olsun.
Var olun. Var olun.
Rabbim gücünüzü, kuvvetinizi artırsın inşallah.
Allah razı olsun. Son sözlerim. Bu son sözlerim değil ki bu önceki Hazır'ın bir beş on dakikada konuştuğumu bilir. Son sözlerim şu. Biz Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yirmi üç yıllık iktidarına, kudretine konuştuk. Bu konuştuklarımı ben Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kudretine konuştum. Tayyip Bey'in her sorunu çözme kudretine konuştum ben. Çözseydi kardeşim. yirmi üç yıldır çözemediğiniz için bu arkadaşlar yeniden yollara düştüler. Çözemediklerini